Sonunda Balerina Cappuccina'nın merdivenini yapmayı bitirdim. Heyecan dorukta.
Bu Nilüfer merdiveni hep düşüyor. Tam bir felaket.
Bu nasıl sence, ne diyorsun?
Ama bu bağ. Burada sıkışıp kaldım. Ve yukarıdaki Cappuccino Assassino'yu kurtarmam gerekiyor.
Endişelenme tatlım. Benim merdivenimi kullanabilirsin.
Yoksa beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Bunlar TNT'ler.
Rahat ol. Bunlar devre dışı. Bak şuna.
Bu kek merdivenimi dene. Güvenli ve
Kek mi? Çok açım.
Oh hayır. O şişko kurtuluşumu yedi.
Bekle, sorununuzu çözebilirim. Hadi başlayalım. Bu piston slime'ı tabana yerleştirelim.
Ama Chewy çok dar. Kayarsam ve düşersem ne olur?
O zaman bu bloklarla merdiveni daha geniş yapalım.
Ama çok karanlık. Ya korkuluk beni almaya gelirse?
Redstone lambaları ekleyelim. Her yer ışıl ışıl olsun.
Ama ışık çok güçlü. Doğrudan bakarsam kör olabilirim.
Hadi düzelteyim. Ama önce bu tuzak kancalarını yerleştireceğim.
Peki ya eteğim bu kancalara takılırsa?
Olmayacak. Onu sağlam tutması için bu örümcek ağlarını yerleştireceğim.
Ama Chewy, bu merdiven kırık mı? Adımlar nerede?
Adımlar otomatik olarak aktif olacak. Ama önce onu biyomod ile süslemem gerekiyor.
Evet, inanılmaz. Chewy kazandıysa bir like bırakın.